Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün bir tane yakın dövüş cartçurt bir şeyler gelmiş. Dövüş gecesi diyor. Yakın dövüş kartları vurdukça bu goblin yolu gibi düşünün. Ana kulenizde bir bar doluyor ve sonrasında sağ veya soldan, yani bunun bir şeyi yok galiba, bilmiyorum, ben çözemedim en azından bir sırası ya da bir örüntüsü, ben anlamadım. Pekka ya da Mega Şövalye çıkıyor. Yani kule arkasından, küçük kulelerin olduğu taraftan çıkıyor. Sonra sizin sahanıza ekleniyor yani. O yüzden yakından vuran hava kartı ya da kara kartı kullanmaya özen gösterdim. Yani burada amacım sadece barı doldurmak olacak. Çok bir ekstra bir şeyim yok. Ve az iksirli şeyler aldım ki bir tık dönebilitesi olsun destenin. Dönebilitesi ne demek bilmiyorum. Bu kelimeyi az önce uydurdum. Sıçtık. Ee, bu çok mantıklı olmuş adam. Yani zekice bir hamle yaptı. Ee, oklar mini Pekka'yı vurmasaydı güzel olurdu ama şu cadı onu kesmeden diyeceğim, bizim goblinler bir şey yapar mı? Helal olsun lan. Hiç beklemiyordum. Yalan konuşmayacağım, ümidim yoktu. Bir şaşırdım yani. Neyse, bunlar vurmaz. Hatta Valkyrie'de keserler mi diyeceğim. Hatta ben bir atak da yaparım buradan ama domuz çok yaşamaz. Domuz orada ha, çok yaşamaz. İskelet salacağım sadece. Domuzumuz güzel bir hasar bıraktı. Bu iskeletler domuz olacak ama değil mi? Ben düşünmeden oynuyorum. Saat gecenin bilmem kaçı arkadaşlar, yani kusura bakmayın, ben ona vurmanızı istiyorum şu an. Olabilir böyle hatalar. Pekka'mız can basmış bu arada. Bu güzel bir haber bizim için. E, dal kavuk yeterli olur. Zaten bir kule almışız. Bu çok güzel. E, domuz cadısı atar mı diye bir şeydeyim şu an. Düşüncelerdeyim. Sıkıntı yok. O mini pek... Ha, Pekka'yı. Uf, çok karışıyor bunlar. Domuz cadısı atmasın yeter benim için şu an. Ee, çıkaracağım bir şey ama neyle çıkaracağımı düşünüyorum bir yandan. Şöyle goblin yapalım. Bizde ne geldi? Güzel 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 güzel. Ee, dal kavuk işe yarar mı orada? Fişekçi atalım. Oklarını harcasın. Güzel. Yani Pekka'sını kaktırıp kaktırıp durduk ama Mega Minyon'un bir şey yapması gerekiyor şu anda. İskelet harcayacağım. Az iksirli şeyler olsun daha çok. Burada yarasa harcayıp şu Pekka lütfen kuleye vurmasın. Yani bu en son isteyeceğim şeylerden biri. Ve buradan bir atağa kalkmayı planlıyorum şu anda. Tam şu anda hem de.
Ee, bizim Pekka da geliyor arkadan. Şunu yapalım. Bu ona yeterli olacaktır. Şurada bir fişekçi toparlar diye düşünüyorum yarasayla beraber. Ekstra iskelet de bırakıyorum. Tamamen fantezi bu. Diyeceğim hiçbir işe yaramadı. Ee, dal kabuk bırakalım bir tane daha. Şövalye bırakalım ekstra. Buraya bir goblinler bırakalım. Şu an çok hızlı döndürdüğüm için evrimlerim hemen hemen tık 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 açılıyor. Ya bu çok güzel bir olay bizim için. Domuz, yarasa, iskelet. Şu an barı ikinci, üçüncüye dolduruyorum ben. Ve adam şey diyecek. Hangi birini tutacağım yani? İki kat iksirde çok yenilmez bir hale geliyoruz bu yüzden. Bakın hatta ben o kuleyi almasaydım barı tekrar doldurmuştum. Yeniden bir şey çağıracaktım. Herhalde en son Mega Şövalye çağırmıştım. Pekka gelecekti. Yani bilmiyorum, çok bir mantık yok herhalde anladığım kadarıyla. Ama domuz cadısı çok yani akıllıca geldi bana. Sadece iyi kullanamadı rakip. K K. Evet. <laughs> Kazanamayacağını şimdiden belli etti. <laughs> Sadece şakaydı bu arada. İzleyen yetkililere bildiriyorum bu şeyi de. Şaka oldu. Evet, iskeletler yapalım orada sadece. Domuzla da çıkalım diyeceğim şöyle. Tatlı bir atak. Fişekçisi var mıdır? Daha güzeli varmış. Tamam, ben hasarımı bıraktım zaten iki tarafa da. Şu an oyunun yönünü bayağı bir açtım. O yüzden sıfır sıkıntı ilerliyoruz. Fişekçi rahat savunur. Hatta bir şövalye artı şuraya da bir yarasalar kitlersem herhalde cehennem ejderi Cehennem ejderi niye yaşasın ki yani? Bunu niye isteyiz? Evet, ben domuzla çıkacağım tekrar ve arkadan da çok güzel Pekka geldi. Pekka olması güzel. Evet, Mega Dal Kabuk ne yapacak diye bakıyorum. Bir işe yarar mısın? Bir tane süpür. Hadi ikincisi. Hadi bir de üç. Şimdi erkekler. Sadece kızlar. Kuleye vuruyorum ben. Yani o Pekka gitmese bile ben o kuleyi aldım zaten. Şu saatten sonra hiçbir şey değişmez. Bir de Goblin atayım. Az iksir olduğu için çekinmeden atabildiğim kartlar bunlar. Yani seviyorum o yüzden. Yavru ejderhayı sadece şövalye tutacağım. O yüzden bir iskelet ve şu şekilde bırakırsam. Yarasaları kilitledikten sonra şövalyeye hemen bir dal kavuğum çalışsın arkadan. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Seviyorum bu çocuğu ya. Evet, o da Pekka çıkardı. Hava kartlarımızı Pekka'yı eritmek üzerine kullanacağız. Başka çaremiz yok. O yüzden, aa, bu sağdan geldi. Tamam. Şu an hava kartlarımız ekstra ekstra iş yapacağı için o elektro büyücü bizi bozabilir. Ee, fişekçi arkadan vursun.
Ee, şövalye ittiriyorsun da. Mega şövalye. Mega hu hu. Ne yapacağız? Bir şeyler döndürmeliyiz. O kuleyi verdik gibi şu an. Tekrar bir yarasa çıkaracağım ama çok can basacak orada değil mi? Tekrar bir fişekçi döndürelim. Vallahi bayağı bir can bastı. Evet, hayalette sadece bir mini Pekka. Ee, şövalyeyi şu şekilde atarsam, bir de dal kavuk çıkarırsam. Aha, Pekka çıktı benden de. Ama sağ taraf, sol taraf, her taraf. Of. Evet, bu maç yani benim panik olmamdan kaynaklı bu arada. Rakip iyi demek istemiyorum çünkü iyi değildi. Ya şey düşünmüş rakip de. Çok fazla işte şey çıkacak. Mega şövalye, Pekka dönecek diye cehennem ejderi, elektro büyücü, yani hem anti olsun hem de antinin antisini falan düşünmüş. Ama tamamen benim salaklığımdan bu maç kayıp. Başka bir açıklaması yok. Yani panik oldum. Yoksa ben K K'yı sence kazanması yani güzel olurdu aslında ama olmadı. K K yani kazandı evet ama aman ben içeri girmek istiyorum galiba. Buz golemi gelmişken ben fişekçiyle hasar vermeye başlarım kulesine. İkinci. Yetişmez değil mi menzile? Evet. Tahmin etmiştim. E ben bunu bir hata çevirebilirim en azından. Ana kuleyi açtıracak. Güzel. Beyin olan rakipler gelince mutlu oluyorum nedense. De benim fişekçim daha güçlüymüş. Yani onun kartlarından. Çok iksir harcamak istemiyorum bu arada. Yani az iksirle yapabileceğim maksimum verim diyelim yani. Şimdi yarasayı öyle bir atacağım ki şu şekilde. Orada her şeyi temizlesin. Bakın nasıl çalışıyor. Kurban olurum. Evet. Bir yandan da ee, şövalye halleder mi onu? Yani iskelet atabilirmişim ben. Valkyrie'nin geri gittiğini görmedim. O benim hatam. Fişekçiyi şöyle atsam. Orayı temizledikten sonra diyecektim güzel. Ee, yarasalar şu an çalışması gerekiyor. Çok acil. Çok acil yarasalar. Hızlı olun biraz. Güzel. Benim için yeterli bu. Fişekçi zaten soldan gider diye düşünüyorum. Aynen öyle. Aferin kızım. Arada beynini kullanıyor bu atın. Ben seviyorum. Ee, bu çok hızlı döndürmüş bu arada. Biz, biz de açalım. Hava kartları çok önemli. Yani şu anki şeyde, modda. Sen hoplatırsan ben de hoplatırım dedi bizimki.
Evet, bizimki geri ittirecek zaten, sıkıntı yok. Ama karşılıklı ittirgeçler yani. Ben bir tekrar barımı doldurmak istiyorum. Ne de olsa az iksirli şeylerim var. Ve bir yandan da domuzla kulesini dürtmeye başlayayım. Evet, barım tekrar doldu. Ve bir yarasa attım. Zehirle çok güzel savunacak. Ona diyecek bir şeyim yok zaten. Zehiri iş yapacak. Benim de fişekçim var, rahat olun. Bunun Pekka'sı niye tersten geldi bilmiyorum. Yani bir anlaşmazlık yaşandı orada. Pekka'sına herhangi bir kara kartı atmayacağım. Tekrar barımı doldurmaya çalışıyorum. Ha, zehir harcayacak. Ona yapacak bir şeyim yok. A, zehir yanlış yere attı. E güzel, ben domuzla vururum. Ben zehiri biraz şeyi bekledim. Şey değil yani, biraz. Biraz da değil. Direkt sağa atmasını, Pekka'sının savunmasını bekledim. Yapmadı. E bunu değerlendirelim biz de o zaman. E, bölmeye başlayacağım. Sadece hava kartları spesifik olarak sola gidecek. Onun dışında bölerekten devam ediyoruz. Bu adam kulemize gelecek galiba bu atakta. Onu da belirteyim. Güzel, güzel. Biz sağdan almışız. Sağa hiç odaklanmamıştım biliyor musunuz? Yalan konuşmayayım. Yani çok rahat maçlar kazanabilirsiniz. Tabi desteği istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama ben düşük iksir bedelli kartlara daha böyle bir yakın hissediyorum bu etkinlikte. Ne de olsa zaten evrimli Pekka direkt evrimli hale geliyor yani. Ne bileyim, Mega Show direkt evrimle geliyor ya, bu yeterince güçlü bir olay. Evet, Valkyrie'ye Goblin atan Mehmet. Şimdi fark ettim. Domuzla saldırmak bile daha mantıklı olurmuş. Bir şövalye atalım. Şövalye haydut vurmaz kuleye ya. Yani bence. Güzel. Yarasaları çok güzel atamamışım ama olsun. Sadece zehir hasarı verdi. Bu benim için yani göze alınabilir bir hasar. Benim domuzum vurur. Ben domuzuma güveniyorum. Ee, bunu şövalye ve dal kavukla çok güzel savuştururum ben. Ve Pekka'mız da çıktı. Çok güzel. Pekka'yı hiç savunmayacağım. Buradan da mini Pekka, iskeletler, böyle az iksirli yığacağım. Sol taraftan yani. Yani bir yeri kaybetsin. Benim garanti bir şeyim olsun. Çıkışım olsun. Niyetim bu. Fişekçi vuracaksın bugün. Evet. Ee, bunu nasıl savunacağız? Bakalım yeterli olacak mı? Olmazsa şövalye bırakırım önüne. Güzel. Güzel. Çok güzel savunduk bu arada.
Adam <laughs> mesela barını daha yeni doldurmuştu, hemen şey yaptı. Ben ikinciye dolduracağım şu an mesela. Demek istediğim bu az iksir muhabbeti bu. Yani goblin atayım. Neyim, bir iskelet atayım. Ha, oynamaya devam ediyor bu arkadaş. Çok pardon, ben saldı gibi düşündüm. Domuzla bir deneyelim mi? Bir tane goblin yaşıyor orada. Korku salsın ya. Ee, buna mini pekka harcarım ben. Evet, mega şövalyemiz geldi. Bu çok güzel. Golem oynuyor. Yani golem destesi benzerliğini gördüm kartlarından ama öyle bir şey olacağını düşünmedim. Ee, bu çok fena yığılacak. Çok fena yığılacak. Bizim bunu ya savunmamız gerekiyor ya da teslim olabiliriz şu anda. Çünkü ooo. Evet, fişekçi atacağım ama adam çok pis darladı ya. Şu an evet. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum gerçekten. Golemi o kadar iyi sakladı ki. Yani güzel bir tavsiye olur en azından izleyenlere de buradan. Golem destesi iş yapar. Ha, evrim döndürmekte yani şey bu barı doldurmakta sıkıntı yaşayabilirsiniz biraz. Çok yakın kart ya var ama o kadar değil. Mesela benim destem kadar değil. Onun dışında evet, işe yarayabilir. İskelet bırakalım ya. Bir goblin bırakalım. Yarasa bırakalım. Bakalım neler olacak. Ama goblin fıçısı sayılmıyor mu bu arada? Adam goblin fıçısı attı, dolmadı şeyi. Büyü niyetine mi geçiyor acaba? Tomruk, o nasıl bir tomruktu? Bir şövalye yeterli olur mu orada? Kuleye vuran birisi mi var? O kim o? Ulan aradan kaynamış. Kuleye vurmuş. Bu tuhaf bir deste oynuyor. Ama bir ya fıçı değildir herhalde atak kartı. Fıçı mı gerçekten? Fıçı değildir ya. Dal kabuk mu atsaydım acaba diyecektim. Sıkıntı yok ya. <clears throat> Şimdi buradan bir şövalye artı yarasa yapıp sonrasında bunu fişekçiyle desteklemeyi düşünüyorum diyecektim.
Güzel can basıyor. Cadıyı orada rahat temizleriz. Ya ana kuleyi açsın, sıkıntı yok. Yani benim için dert değil bu. Ya hadi be Pekka sen de yarım saatte. İskelet atacağım sadece şu an. Tek derdim tekrar barı doldurmak ve bar doldurma konusunda da adama yetiştik yani. Bu güzel. Şu kuleyle beraber hasar yesin. Diyeceğim de her türlü gelecek değil mi? İşte kafa yok ki. Ben Goblin niye attım bu arada ya? Neyse iki kata giriyoruz. Sıkıntı yok. Ama adam da evrim çevirecek. Ve yüksek ihtimalle bize bir yer seçtirir bu adam. Yani sağ mı sol mu diye. Çünkü iki tarafı da güzel hasar verdik. O yüzden soldan ben devam edeceğim. Yani az iksirli ne varsa ve bu böyle bir şey beklemiyordum adamdan. Evet, dal kabuğumu atayım şimdiden. Ee, buraya şövalye ile halledeceğim. Sıkıntı yok. Bir fişekçi daha attım. Şurada bir iskeletle çekerim çünkü büyük tehdit o dev iskelet. Tekrar bir domuz, tekrar bir goblin. Benim Pekka'm daha güçlü, rahat olun. Motor bir geçme lütfen, video çekiyorum. Şunu bir çekelim hemen. Bu arkada bununla uğraşsın. Şunlar hatta takılsın. Savunurum, on bir saniye var zaten. Sadece adamı sağdan sola çekeceğim. Yapacağım pek bir şey yok. Mesela Goblin geldi. Goblinlere doğru zıpla, anladın mı? Oynatacağım birazcık ve maçın tadını çıkaracağım. Yani gördüğünüz gibi kaç maç oldu? üç mü dört mü oldu hatırlamıyorum da. Bir maç golem destesine karşı yani çok çaresiz kaldık. Adi herif oyunu sonuna kadar sakladığı için. Yani hissettim ama hiç lafını etmek istemedim. Çünkü göt olmaktan sıkılıyorum ben bu maçlarda, videolarda. O yüzden hiç lafını etmedim ama düşündüğüm şeymiş. Yani cidden golem oynuyormuş. Yani deste şu şekilde arkadaşlar, kullanmak isterseniz ben tavsiye ederim. Yani goleme karşı bir oynayış yöntemi olabilir ama adamın golem olduğunu bilmeniz şartıyla yani turnuvası gelebilir bunun bence hafta sonu. O yüzden böyle video çekmek isterim. Dikkat edin kendinize. Arkadaşlar videoyu kapatmıştım aslında ama burada ödüllerimiz falan varmış. Şuradan bin beş yüz altını almazsam yani bu videoda diyecektim. Yine göt olarak kapattık gibi oldu videoyu. Neyse, buradan en azından bize normal kule birliği verecek. Tamam, bu videoyu çifte göt olmayla kapatıyoruz. Dikkat edin kendinize.